Let's talk about how to get rid of your facial hair if you are female.
Merhabalar. Eğer bir kadınsanız, yüzünüzdeki tüylerden nasıl kurtulacağınız hakkında konuşalım.
The medical term for this is hirsutism.
Bunun tıbbi terimi hirsutizmdir. Bu rahatsızlık, yüzünüzde kıllar olduğu için daha erkeksi bir görünüme sebep olur.
It follows more male pattern where there's hair on the face, okay? There's hair sometimes on the back and the chest as well.
Sırt ve göğüs bölgesinde de kıllanma belirtileri olabilir.
Now, the number one cause of this condition is PCOS, polycystic ovarian syndrome.
Şimdi, bu durumun bir numaralı nedeni PCOS yani polikistik over sendromudur.
Okay, there are other causes too, like you could have a tumor on your adrenal glands or a tumor on your pituitary gland.
Başka sebepler de vardır. Bu adrenal bezlerde bir tümör veya hipofiz bezinde bir tümör olabilir.
You could also have a condition called Cushing syndrome, where your adrenals are pumping out way too much cortisol, okay?
Ayrıca adrenal bezlerin çok fazla kortizol pompaladığı Cushing sendromu denen bir durumunuz olabilir.
And the symptoms for PCOS are heavy cycles or no cycles, acne, weight gain in the midsection, deeper voice, infertility.
PCOS'un belirtileri, adet döngüsünün ağırlaşması veya olmaması, akne, orta bölgede kilo artışı, daha kalın ses, kısırlık. Ayrıca Wikipedia'da buna baktığınızda, bunun bir belirtisi olarak insülin direnci olduğunu da söylüyorlar.
They also say when you look this up in Wikipedia, insulin resistance, all because of high androgens, okay?
Bütün bunlar yüksek androjen hormonu yüzündendir. Normalde kadınların biraz androjene sahip olması gerekir.
Now, normally women should have some androgens, but it shouldn't be excessive.
Fakat aşırı olmamalıdır. Bu durumda, genellikle daha düşük miktarda androjen ve daha yüksek miktarda östrojen vardır.
There's usually lower amounts of androgens and higher amounts of estrogen. Now, the reason you're probably watching this is because you have facial hair and you're trying to solve this problem, but it's incredibly confusing.
Şimdi, muhtemelen bu videoyu izlemenizin nedeni, yüzünüzde kılların olması ve bu sorunu çözmeye çalışıyor olmanızdır.
And I'm going to tell you why it's incredibly confusing and what to do about it.
Ama bu konu inanılmaz derecede kafa karıştırıcıdır. Size bunun neden inanılmaz derecede kafa karıştırıcı olduğunu ve bu konuda ne yapacağınızı anlatacağım.
Now, if you research facial hair, you're going to stumble on this PCOS thing.
Şimdi, yüz kılları konusunu araştırdığınızda, PCOS rahatsızlığına rastlarsınız.
And then you're probably going to want to look at some really credible, scientifically based evidence on this topic so you can do your research.
Sonra konuyla ilgili gerçekten güvenilir bazı bilimsel kanıtlara bakmak isteyebilirsiniz. Böylece araştırmanızı yapabilirsiniz.
So, of course, you would go to Wikipedia, which I'm being extremely sarcastic because this is like random.com.
Tabii ki, Wikipedia sitesine gireceksiniz. Bu konuyu eleştirmeden edemeyeceğim. Çünkü o sitede araştırmak, sanki rastgele.com adresinde araştırma yapmak gibidir.
Who's really censoring information?
Wikipedia'da bilgileri gerçekte kimin izlediği, belirli bilgilere kimin onay verdiği ve belirli bilgilere kimin onay vermediği net olarak bilinmiyor.
Who's allowing certain information and not allowing certain information? So it's a crapshoot on Wikipedia, especially if you're looking at medical information, because Wikipedia, as far as PCOS, will tell you that it's genetic or it's environmental.
Yani, Wikipedia'da bilgi kirliliği vardır. Özellikle tıbbi bilgi arıyorsanız, çünkü Wikipedia'nın size söylediği kadarıyla PCOS genetik veya çevreseldir.
That's probably true that it's causing something, but not necessarily high androgens.
Belki bu doğrudur. Buna bir şey neden olur, ancak bu şey illa androjenlerde bir artış demek değildir.
Those plastics and chemicals are endocrine disruptors, but they're mainly going to increase estrogen, okay?
Bu plastikler ve kimyasallar, endokrin bezlerinin çalışmasıyla alakalı rahatsızlıklara neden olur. Ancak, esas olarak östrojen hormonunu artıracaktır.
And if you increase estrogen, you're going to lower androgen.
Östrojeni artırırsanız androjenleri azaltırsınız. Yani, bu durumu biraz geliştirebilir ve oranları değiştirebilirsiniz, ancak muhtemelen bu bilgi doğru değildir.
So you might even make it a little bit better and change the ratios, but probably not.
Wikipedia'da bunun bir tedavisi olmadığını demeye devam edeceklerdir.
But they will go on to say there's no cure, okay? But you can also, in the meantime, take birth control pills.
Ancak, bu arada doğum kontrol hapları da alabilirsiniz diyorlar.
So again, why would that work? Well, you're increasing the ratios of estrogen and hopefully bringing down androgens.
Peki tekrar, bu neden işe yarıyor? Bu hapları alarak östrojen seviyelerini artırıyorsunuz ve androjenleri düşürmesini umuyorsunuz.
Also, metformin, why would that work? Well, it's going to help reduce insulin by making insulin more sensitive because it targets insulin resistance, but it has side effects because it is a medication.
Ayrıca, metformin alabilirsiniz derler. Peki bu neden işe yarıyor? İnsülin direncini hedef aldığı için insülini daha duyarlı hale getirerek insülinin azalmasına yardımcı olacaktır. Tıbbi bir ilaç olduğu için yan etkileri de vardır.
They also recommend certain drugs that make insulin more sensitive.
İnsülini daha duyarlı hale getiren bazı ilaçları da öneriyorlar.
Now, as far as the diet, what they recommend?
Diyet önerdikleri kadar düşük GI gıdalar da öneriyorlar.
They recommend low GI foods.
Yani glisemik indeksi düşük gıdalar ki bu da çok mantıklıdır.
So foods that are low on the glycemic index, which makes total sense because obviously there's insulin resistance involved, right?
Çünkü işin içinde insülin direnci var, değil mi?
But of course, the foods that they recommend will confuse you.
Ama tabii ki tavsiye ettikleri yiyecekler kafanızı karıştıracaktır.
Fruit. So why would eating fruits help you lower insulin?
Meyve, peki neden meyve yemek insülini düşürmeye yardımcı olsun ki?
It doesn't. It raises insulin because they are sweet, okay?
İnsülini düşürmez, aksine tatlı olduğu için insülini yükseltir, değil mi?
They recommend vegetables and whole grains.
Sebze ve kepekli tahılları tavsiye ediyorlar.
I hope someday someone will let me know why eating whole grains are good for facial hair or PCOS or lowering insulin.
Umarım birisi bana bir gün tam tahıl yemenin yüzdeki tüylerin çıkmasını engellemek için veya PCOS'na ya da insülini düşürmeye iyi geldiğini söyleyebilir.
I'd like to know because this turns into carbohydrates very quickly and it's going to raise insulin, okay?
Bilmek istiyorum. Çünkü bu gıdalar çok hızlı bir şekilde karbonhidrata dönüşür ve böylece insülini yükseltir.
But of course, everything you're looking at now, they always have to recommend whole grains, okay?
Ama elbette şu an herhangi bir araştırma yaparsanız her zaman tam tahılları önerdiklerini fark edeceksiniz.
Now, with PCOS, there also is an association with hyperinsulinemia.
Pekala, şimdi polikistik over sendromunun hiperinsülinemi ile de bir ilişki vardır.
That's high insulin in your bloodstream, okay?
Hiperinsülinemi, kan dolaşımındaki yüksek insülindir.
So let's go over to Wikipedia and see what they say about hyperinsulinemia, okay?
Pekala, gelin Wikipedia'ya gidelim ve hiperinsülinemi hakkında ne söylediklerini görelim.
They say the cause comes from either a neoplasm, which is cancer, pancreatic cancer, trans fats,
Nedenin kanser olan bir neoplazmdan, pankreas kanserinden, trans yağlardan ya da PCOS'ten geldiğini söylüyorlar. Ve bu çok kafa karıştırıcıdır.
PCOS, which is very confusing. So basically, they're saying PCOS causes high insulin in the blood.
Yani, temel olarak, PCOS'un kanda yüksek insüline neden olduğunu söylüyorlar. Bu hiç mantıklı değildir.
I mean, that makes no sense.
Bu durumda gerçekten kafanız karışacaktır, değil mi?
And now you're going to be really confused, right? What's the relationship there?
Oradaki ilişki nedir?
How could PCOS, high levels of androgens, actually cause hyperinsulinemia?
PCOS için yüksek androjen seviyeleri nasıl hiperinsülinemiye yol açabilir?
It can't.
Bu olamaz ve mantıksız.
It's illogical. And then they recommend carb malabsorption, whatever the heck that means, okay?
Sonra karbonhidrat alımını tavsiye ediyorlar, bu ne anlama geliyorsa. Siz erkekler karbonhidratla başa çıkabilirsiniz, diyorlar.
You're malabsorbing your carbohydrates. I have no clue what that means, okay?
Bunun ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok ama önerdikleri tedavi egzersiz olduğu için bu tedaviyi görmekten mutluyum.
But I'm glad they have a treatment because the treatment is exercise, okay? It's metformin.
Sonra metformin almanızı önerirler.
And again, they add the whole grains as your diet.
Yine tam tahılları, fasulyeleri ve kesinlikle soyayı beslenmenize eklemenizi önerirler.
Whole grains, beans, and definitely soy, okay? So that's what you should be eating if you have too much insulin based on Wikipedia.
Pekala, Wikipedia'ya göre çok fazla insülininiz varsa yemeniz gereken şey bundan ibarettir.
So at this point in your research, you're going to be utterly, completely confused simply because you are doing your evaluation from a bad source, from the wrong source, okay?
Yani araştırmanızın bu noktasında, kendinizi kötü ve yanlış bir kaynaktan değerlendirdiğiniz için kafanız tamamen karışacaktır.
Wikipedia is not the best source of data you should be evaluating this problem on.
Wikipedia, bu sorunu çözmek için temel almanız gereken en iyi veri kaynağı değildir.
I'm going to put some good references down below so you can see these, but here's what's missing on the Wikipedia pages.
Bunları görebilmeniz için aşağıda bazı iyi referansların linklerini paylaşacağım. Ancak, Wikipedia sayfalarında yer almayan bilgi şudur.
When you increase insulin, when you have excess insulin, you're going to get high androgens, okay?
İnsülininizi artırdığınızda veya aşırı insülininiz olduğunda, yüksek androjenler alırsınız.
High insulin causes high levels of androgens, which then cause PCOS, which then give you facial hair, okay?
Yüksek insülin, yüksek düzeyde androjene neden olur, bu da daha sonra PCOS'a ve dolayısıyla yüzünüzdeki tüylere neden olur. İşte aradaki bağlantı budur.
That's the connection. High insulin is at the root of PCOS and facial hair.
PCOS'un ve yüzdeki kılların kök nedeni yüksek insülindir.
And so the solution is obviously to lower insulin.
Açıkçası, çözüm insülini azaltmaktır.
And if you do that and you look at this, everything makes sense, because as soon as you lower insulin, you lower androgens, and guess what happens?
Bunu uygularsanız, takip ettiğinizde her şey mantıklı gelir. Çünkü insülininizi bir kez düşürdüğünüzde androjenleri düşürürsünüz ve tahmin edin ne olur?
Your cycle comes back in balance, your acne goes away, you become more fertile, okay?
Adet döngünüz tekrar dengeye girer, sivilceler gider ve daha doğurgan olursunuz.
And you also get rid of insulin resistance.
Ayrıca, insülin direncinden de kurtulabilirsiniz, böylece kilo verirsiniz.
You're going to lose weight, and also the fat cells will stop producing this other thing.
Ancak, sonra yağ hücreleri de aromataz adı verilen bu enzimi üretmeyi bırakacaktır.
It's an enzyme. It's called aromatase. And aromatase is basically kind of this enzyme that converts your testosterone to estrogen.
Aromataz, testosteronu östrojene dönüştüren ve böylece östrojeni yükselten bu enzimin temel bir türüdür.
So it raises your estrogen. Okay, that's probably what's behind this no cycle, infertility problem.
Belki de adet döngüsünün bozulmasının ve kısırlık sorununun nedeni budur.
But obviously this extra fat that's making this extra estrogen is not necessarily countering the high levels of androgen, because the diet needs to change to fix that.
Ancak, bu ekstra östrojeni yapan ekstra yağın, yüksek androjen seviyelerine karşı olması gerekmediği açıktır. Çünkü, bunu düzeltmek için beslenme şeklinin değişmesi gerekir.
Now, how do you lower insulin?
Şimdi, insülininizi nasıl düşürürsünüz?
Okay, very simply, you lower carbohydrates and you lower the frequency of meals, like getting rid of the snacks.
Basitçe söylemek gerekirse, karbonhidrat tüketimini ve ara öğünleri keserek öğün sıklığını azaltın.
The best video on that I'm going to put up is right here.
Bununla ilgili en iyi videoyu buraya ekleyeceğim.
Check it out.
Buna bir bakın.